Herkese merhaba. Bir bardak pirinç ve bir bardak çilekli enfes bir tatlı yapmaya hazır mısınız? Başlıyoruz o halde. Evet arkadaşlar, öncelikle bir bardak çileğimizi ve bir bardak çay bardağı pirincimizi ve yine bir su bardağı şekerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Ve içerisine 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Sıvılaştırdığımız bütün malzemeleri arkadaşlar tenceremize alıyoruz. Ve ocağımızın altını yakıp kıvam alıncaya kadar pişiriyoruz. Daha kolay kıvam alması için içerisine 3 kaşık mısır ya da buğday nişastası da koyabilirsiniz. Karıştıra karıştıra ara ara tatlımızı pişiriyoruz. Pirinçler pişene kadar arkadaşlar tatlımızı pişiriyoruz. Deneyip yorumlardan görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Afiyet olsun.